Merhaba, bu videoda sizlerle Pinoo One kartı kullanarak hareket algılama sensörü kullanımını öğreneceğiz. Hareket algılama sensörümüzden aldığımız veriye bağlı olarak da L E D modülünü yakan bir proje oluşturacağız. Hareket algılama sensörümüz sensör önünde bir hareketlilik var, hareketlilik yok şeklinde çalışıyor. Mor renk etikete sahip. Mor renkli kapılardan istediğinize bağlantı kurabilirsiniz. Ben bir numaralı kapıya bağladım. L E D modülümü de yine iki numaralı kapıya bağlıyorum. U S B bağlantımızı da kuralım. Evet, Pinoo Studio üzerinde canlı modda çalışalım. Evet, öncelikle kartımızı seçelim. Bağlantı portuma tıklıyorum. Kart yazılımını yükle dedim. Evet. Öncelikle sensörümüzün değerlerini okuyalım. Yeşil bayrak tıklandığında sürekli olarak kuklanın bana hareket algılama sensöründen okunan değerleri söylemesini istiyorum. Bir numaralı kapıya bağlamıştım zaten. Hemen şöyle. Hareket algılanmadığında sıfır değeri, hareket algılandığında bir, hareket yoksa sıfır, hareket varsa bir şeklinde değerleri görebiliyorum. Şimdi yapacağım işlem hareket algılandığında L E D modülünün yanmasını sağlamak. Eğer ise değilse ile yapalım. Hareket algılandığında bir değerini aldığına göre eşittir operatörünü kullanacağım. bire eşitse L E D buzzer sekmesinden L E D değeri ayarla. L E D'im iki numaralı kapıya bağlı. Değeri bir olsun, yani yansın. Diğer durumda da sönük olsun. Eğer hareket algılandıysa, yani hareket algılama sensöründen gelen değer bir ise L E D yanacak. Değilse iki numaralı kapıya bağlı L E D'im sönük durumda olacak. Çalıştıralım. Şu an sönük. Şöyle yapalım.
Hareket yok sıfır. Tabii sallıyorum biraz. Şöyle tutsam daha iyi olacak. Şöyle yapalım. Hareket yok sıfırken ledim sönük. Hareket algılandı. Ledim yanıyor. Burada yanma süresini uzatabiliriz. Hemen şöyle işte beş saniye boyunca yansın. Her hareket algılandığında beş saniye boyunca yanmasını isteyelim. Hareket algılanmadığında da sönecek. Hareket algılandı, yandı. beş saniye sonra eğer hareketlilik yoksa sönecektir. Sizler de hareket algılama sensörünü kullanarak havlumatik projeleri, hırsız alarm sistemi projeleri, onun dışında böyle çay doldurma projeleri gibi farklı projelere hareket algılama sensörünüzü entegre ederek çalışmalar yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi çalışmalar.